Ne yapıyorsun anne ya?
Makine açacağım, yıkansın oğlum, tek kalmasın bu kirli.
Anne git kurban olayım, sabah sabah uğraşacak, benim donumu mu buldun ya?
E hepsine beraber yıkanın da ayrı kalmayalım.
Ya anne git ya.
Allah canımı alsa da kurtulsam lan. Getirin getirin koyun koyun gidin. Bu neydi? Ne yemek bitiyor, ne çay bitiyor, ne iş bitiyor, ne güç bitiyor. Ayaklarımı altı ayak dolana dolana la. Hepiniz oturuyorsun, yazık bana da yazık. Git adam git. Allah sonra ancak koyun. Git be.
Buyurun. Buyurun buyurun.
Kadına ne bakıyorsun? Kornaya bastı yola atlamasın. Koca kör mü kadın yola atlıyor? Kadına bu iyi bu yönden yol veriyorsun. Bir de ağzın aydın ne bakıyorsun elin karısına? Ne kadar gıcık adamsın. Bir de benim yanımda bakma bari be.
Ya bırak ya.
Sinirimi bozuyor vallahi.
Aysun, markete gideceğim. Ne eksiğimiz var?
Ne alırsan al.
Ne alayım?
Dolaba bak, ne eksikse eksiktir ne bileyim ben ya.
Peynir, zeytin, domates.
Ne alırsan al.
İyi tamam ya.
Dereotuyla yumurta da al.
Tamam.
Anne bu adam sana ne dedi ki sen?
Sen ne karışıyorsun? Her şeye karışma la. Kuzum işte gıcık la.
Anne sen niye sinirlendin bana bak? Ben sana ne dedim ki kız?
Tamam da sen hep aramıza girmek zorunda mısın?
Sen de bağırma zorunda.
Konuşma. Güzel ablana çağır, şunları katlarsın Hira ablana kızım.
Tamam anne.
Sen o çıkarttığın geri niye oraya koyuyorsun oğlum? Şu neyi temiz mi kirli mi? Şu neyi o da kirli. Oğlum bu kirliyi temizi karıştırıyorsunuz. Hangisi temiz hangisi kirli bir böyle yapmayın ya. Ben bu dolabı dağıttım iki gün oldu, yapmayın bunu böyle ya. Bana da acıyın yazık ya. Şuna bak hele. İki gün önce çamaşıra benziyor. Hira da burayı karıştırmış. Yapmayın vallahi yazık ya. Hira. Kız.